Herkese selamlar, merhabalar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün keyifler yerinde, yüzlerimiz gülüyor. Çünkü birkaç haftadır her fırsatta, her videomuzda, her içeriğimizde sizlerle paylaştığımız Pepe bugün saat 19'da Binance'te listelenecek ve bu listelenme haberiyle birlikte ikisinde de inanılmaz ciddi yükselişler gördük. Gerçekten çok mutluyuz çünkü bunları hem erken yakaladık hem de sizlerle paylaşabildik. Takipçilerimizden çok güzel kazançlara ulaşanlar var. O yüzden çok mutluyuz. Bu videomuzda da hem Pepe ve Floki'nin artık bundan sonra geleceği ne olur hem de Pepe'yi takip edebilecek. Yani çünkü bizce gerçekten şu anda boğa geldi diyemeyiz ama en azından meme coin boğası geldi diyebiliriz. Çünkü şu anda Twitter gündemine baktığımız zaman bile her yerde Pepe, Floki, Doge gibi meme coinlerin konuşulduğunu görüyoruz. O yüzden biz de bu videomuzda 3 tane farklı meme coin vereceğim size. Pepe ve Floki gibi olan ve bunlardan bakalım hangileri kazandıracak. Bütün yatırım mantığım, stratejimle birlikte bu videoda size güzel bir bilgilendirme yapıyor olacağım. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Evet, şimdi Pepe'ye baktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, yani gerçekten şu anda bile %104'lük bir yükseliş gösteriyor. Zaten biz bu Pepe'yi tam 20 Nisan'da, yani bundan 15 gün önce Telegram grubumuzda paylaşmıştık. Berk hocamız sağ olsun 20 Nisan'da paylaştığında ben Pepe'yi daha hiçbir yerde görmemiştim, duymamıştım ve paylaştığı zaman fiyatı 0.60325'ti. Şu anki fiyatı ise 0.50347, yani 10 katlık bir yükseliş bize getirmiş oldu Pepe. Gerçekten inanılmaz güzel bir yükseliş. Yani açıkçası hani en düşük fiyatlardan almak biraz mantıklı diyorduk ama yükselince artık çok risk barındırıyor dedik ama gerçekten durmadan yükselmeye devam etti. Şu anda Binance listelenmesinin etkisiyle muhtemelen biraz fazla şiştiği için bir düzeltme yapacaktır ama sonrasında da durur mu gerçekten emin değilim. Yani muhtemelen buradan da ufak bir düzeltme yapıp yoluna devam edecektir. Çünkü şu anda 42. sıraya kadar yükseldi ama gerçekten öyle bir hype var ki şu anda meme coinlerde ve özellikle Pepe'de. Yani şu an 42. sırada kalır mı, daha da yükselir mi? İnanın yani yükselecek gibi duruyor. Piyasa değeri şu anda 1 milyar 261 milyon doları geçti ve inanılmaz ciddi bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Ki zaten ben bu zamana kadar Bitcoin'in böyle çok yeni çıkıp da bir anda Binance'te listelendiğini çok görmedim. Pepe bunu başardı. O yüzden inanılmaz ciddi bir hype olduğunu sırf buradan bile anlayabiliyoruz. Bu arada şu duyuruyu da yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu Pepe ve Floki'nin listelenmesinin şerefine 3 arkadaşımıza 10'ar dolarlık bir hediye vermek istiyoruz. Şu anda açıklamadaki MXC linkimizden kayıt olup hesap açıp bir işlem yapan arkadaşlarımızdan 3 kişiye 10'ar dolarlık bir Pepe hediyemiz olacak. Bunu yapmanız için sadece kayıt olmanız ve bir işlem yapmanız gerekiyor. Bir de güzel yorum bırakırsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten sistemden UID'lerinizi görebiliyoruz. Ek olarak şunu da belirteyim. Daha önce hesap açtıysanız da KYC'siz hesap açıp işlem yapabiliyorsunuz. Bunu da belirteyim. Bu şekilde Herkes kazansın istiyoruz. Biz kazandık. Biz bu şekilde paylaşımlarla zaten mutlu oluyoruz. Ek olarak takipçilerimizle de hediyeleşmek bizi gerçekten mutlu ediyor. Pepe'nin genel gidişatı bizce bu yönde. Zaten sürekli bir şekilde Pepe ile alakalı güncellemeler yapacağız. Diğer taraftan Floki arkadaşlar, yani benim her zaman söylediğim bir şeydir bu. Meme coinler arasında gerçekten projesi bakımından en sağlam olanlardan birisi bence Floki'ydi. Tamam, Shiba da öyle. Shiba'nın da projesi, geliştiricileri çok güzel çalışıyor, çok güzel ilerliyor ama Floki'de hem gerek böyle sosyal sorumluluk projeleri hem teknolojisi bakımından kendini geliştirme çabaları bence gerçekten takdiri hak eden bir proje. Şu anda 88. sırada, market cap'i 514 milyar ve maksimum arzı 20 trilyon arkadaşlar. Bakayım doğru mu söylüyorum? Evet, 20 trilyon ama gerçekten önümüzdeki birkaç aylık süreç içerisinde meme coin boğasının devam edeceğini düşündüğümüz zaman bence Floki de buralarda çok durmayacaktır arkadaşlar. Hemen Floki'nin de şöyle hızlıca bir grafiğini size göstermek istiyorum. Evet, görüyorsunuz yani Binance listelenmesinin ardından ne kadar ciddi yükseldiğini buradan bile görebiliyoruz. Tek mumda, saatlik tek bir mumda %70 civarı bir yükseliş yaşadı. Bu arada az önce Floki'ye geçerken Pepe'nin yani videoda bile yükseliyor. Şu an görüyorsunuz. Şöyle çizdiğim yerden bile 0,5036'lara kadar çıkabildiğini görüyoruz. Neyse, artık Pepe'yi bir kenara bırakalım ve yeni Pepe olacak coinleri hızlıca incelemeye geçelim. Arkadaşlar ilk olarak AI Doge'u paylaşmak istiyorum. Bu arada tekrar hatırlatayım. Bu tarz paylaşımları öncelikle TE Kripto grubumuzda yapıyoruz. Bu gruba girmek tamamen ücretsiz. Girmek istiyorsanız sadece açıklama kısmındaki detayları okumanız gerekli. Sonrasında sizler de ücretsiz bir şekilde katılım sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar aidoge şu anda marketlerine bakalım. OKEx, Gate.io, Huobi gibi, Bitget, MEXC gibi borsalarda listeli ve şu anda 2617. sırada ama buradaki sıralama doğru değil arkadaşlar. Çünkü market cap'i henüz tam olarak CoinMarketCap'e işlenmiş değil. Yani doğrulanmadığı için sıralaması böyle gözüküyor ama şu anki piyasa değeriyle sıralaması biraz daha, ya biraz değil bayağı daha yukarılarda. Arbitrum ağında çıkan ilk meme token ve şu anda bence açıkçası Pepe gibi olabilecek gibi duruyor. Tabii ki bu coinlerin hepsi çok riskli. Pepe de çok riskliydi. Riskli olduğu için çok ciddi meblağlar yatırmadık. Hatta ben birçok kişiyi yani yüksek fiyatlar diye çok uyardım ama alanlar da kazandı. Zaten eğer bunları alacaksanız lütfen ama lütfen şu uyarıyı tekrar yapıyorum ve siz de dikkat edin. Gerçekten bunlara biraz daha kumarvari bir yaklaşımla girecekseniz girin. Zaten benim normal ciddi yatırımlarım var. Üstüne ek olarak toplam atıyorum piyasaya 20 bin lira yatırdıysam buraya en fazla 1000 lira yatıracağım. Bu 1000 lirayı 3-4 tane böyle hani ne olduğu bile belli olmayan ama hani ilerleyen günlerde belki bir %100 yapar, %200 yapar. Ben de paramı 2'ye 3'e katlamış olurum. Böyle bir hani kumarvari yaklaşımla alacaksanız alın. Ya tabii ki kumara yönlendiriyor gibi olmayayım ama hani biraz daha bu mantıkla alım yapacaksanız alın. Bunu tekrar üstüne basa basa söylemiş olayım. Şu anda AI Doge'un fiyatı Bol 0 61.46 ve bu fiyatlardan eğer Pepe bu şekilde devam ederse yavaştan artık Pepe'nin bir doyum noktası olacak. Orada artık böyle biraz daha %10 %20'lik hareketler yapmaya başladıktan sonra o hype artık yavaş yavaş aşağılara doğru kayacak. Bu her zaman böyle olmuştur. Yapay zekada da böyleydi mesela. İlk başta böyle en çok yükselenler SingularityNet, Fetch AI, The Graph gibiler yükseldi. Sonra yavaş yavaş artık altlardaki yapay zeka projelerine de para kaymaya başladı. Burada da muhtemelen böyle olacak. O yüzden yeni Pepe'leri şu anda arıyoruz. Diğer taraftan arkadaşlar ikinci olarak Voyak projesini söyleyebiliriz. Voyak token da yine Ethereum tabanlı bir meme token. Şu anda fiyatı 0.3099 hatta 0.201 de diyebiliriz. Maksimum arzı 69 milyar 420 milyon ve şu anda marketlerine baktığımız zaman Gate.io, Huobi, Bitget, MEXC'de listeli. Bütün bunların kayıt linkleri de açıklamada mevcut. Hepsinin en yüksek kayıt linki açıklamadan bulabilirsiniz. Bu arada bu tarz daha fazla video çekmeyi planlıyorum. Hatta şöyle de söyleyeyim, kanalda daha önce çektim mi hatırlamıyorum ama ya çektim ama bu sefer biraz daha farklı Gamecoin bulma yöntemlerini paylaşmayı düşünüyorum. Bu tarz bir videoda istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve buna benzer farklı videolar için de kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Voyak genel olarak bu şekilde bence yine aidoge gibi Pepe'yi takip edebilecek şu anda yani 70 milyon bir market cap'i var. Çok düşük tabii ki ama hani ne olacağı hiç belli olmaz. Pepe'nin de bunları yapacağı belli olmuyordu ama bence böyle ufak ufak da olsa denemek istiyorsanız bence Voyak'ta böyle bir gözünüzün önünde olsun, yatırım yapmasanız da ufaktan bir takip edin derim. Görüyorsunuz zaten %33 yükselmiş bile. Ve son olarak belki de en risklilerinden birisini paylaşacağım. Kermit arkadaşlar. Kermit şu anda sadece Uniswap'te listeli, yani herhangi bir merkezi borsada listeli değil. O yüzden açıkçası şu anda en riskli olan ama en yüksek kar potansiyelini de barındıran Kermit arkadaşlar. Çünkü merkeziyetsiz borsalarda alım satım yapmak zordur. Gas fee'ler daha yüksektir. O yüzden herkes yapmaz. Hatta kriptodaki 100 kişiden 90'ı belki merkeziyetsiz borsalarda hayatı boyunca işlem bile yapmamıştır. O yüzden de tabii ki bir yerde eğer ne kadar az insan varsa oranın kazancı o kadar yüksek olur. Ya bir airdrop gibi düşünün. Bazı airdroplar katılımı zor oluyor. O yüzden kimse uğraşmıyor, üşeniyor. Onların kazancı daha yüksek oluyor. Kermit de şu anda o durumda. Yani merkeziyetsiz borsalarda yeni çıkmış projeleri kovalamak çoğu zaman daha karlı oluyor. Kermit de bence bunlardan birisi ve bence değerlendirilmesi gereken tokenlardan biri arkadaşlar. Kesinlikle bir göz atmanızı tavsiye ederim. Market cap'i oldukça yüksek. Bence 2 milyon dolar baktığımız zaman yani Hiç fena değil. Tamamen merkeziyetsiz bir borsada olan bir token'a göre. Voya'ya bakıyoruz mesela, bir sürü merkezi borsada listeli olmasına rağmen 70 milyon dolar, Kermit için 2 milyon dolar iyi gibi duruyor. Ama bu merkezi borsalarda listelendiği zaman da daha da artacaktır ve daha iyi yerlere gelme olasılığı da oldukça yüksek arkadaşlar. Benim genel olarak anlatabileceklerim bunlar. Twitter'dan ve Telegram grubumuzdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Bu şekilde çok daha fazla fırsatları hep birlikte yakalıyoruz. Aynı şekilde YouTube kanalıma da abone olursanız eğer bu tarz yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve bu fırsatları birlikte yakalamış oluruz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.